Evet Fas'ta bakın e, o kadar enteresan bir oyun. Ne bu? Paçi.
ديالك الزرق
Paçi. Dört kişilik oynanıyor. iki iki. Efendim mevzu bu. İspanyol orijinli bir oyunmuş. Paçi diye bir şey. Tek zarla oynanıyor. Ee, biraz bizim e, tavlaya da benziyor. İşte efendim e, eğer yeri geriyi şeyi atamazsanız da kapı alınıyor.
يا والله تنقتل هذاك البيض قبيلة.
Bir efendim oradan taca çıkarılıyor filan.
ما راني داير لك الرعده. الله يهديك.
Böyle bir mevzu.
لو لكم واحد وصلنا للدار.
Bu kardeşler hep beraber oturduk. Ben oynamıyorum tabii. Bu hacı dayı.
هرسه.
Efendim bir de bu arkadaş.
His father. القرصة.
Ha.
His father. هذا الدوس.
Ha.
Father of everybody.
Ha, everybody. You can tell.
الدوس دوس دوس.
Yeah. Ondan sonra böyle güzel bir kahve, minik bir kahve efendime söyleyeyim. Şahane bir alan.
سيدي.
Bu bizim kapalı çarşıda.
هذاك
E işte böyle ha. Main Street of Medina. Bravo. Ondan sonra böyle bir mevzu ya. Sıcak insanlar, dert değil. Gel kardeşim otur dediler. Gel otur, nerelisin İstanbul bilmem ne falan.
حيت أنا مازال ما مشيت حتى نشوف.
Böyle güzel, rahat, şahane. Problem yok. Güzel. Bağırış çağırış yok.
كاطيتك على سيسكا خبطتين.
Şahane bir ortam vallahi ya. Ha?
زدت لكم اتاي الدار.
Hadi bakayım. <laughs>